Günaydınlar, günaydınlar.
Günaydınlar Burçin Hanım.
Sabah sabah.
Nasılsınız? İyi?
Sabah sabah hayırdır? İyiyim, siz nasılsınız?
Yolunuzu gözlüyorduk.
Aa.
Nasıl gidiyor efendim?
<laughs> İyi, teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi bu arada. Ey, evet.
Gerçekten bu saatte siz gelişte olursunuz daha çok, böyle gidişte olmazsınız.
Şey, işte orada Beyaz T V farkı olsun. <laughs> Artık onu da.
Vay.
<laughs> Siz neler yapıyorsunuz?
Güzel, güzel.
Nereye yolculuk bu arada?
Ee, şeye, Monaco'ya gidiyorum.
Hı hı.
F bir için.
E, Cannes Film Festivali'ndeki oyuncuları, sanatçıları nasıl buluyorsunuz? Yani daha doğrusu kıyafetleriyle çok eleştirildiler ama.
Ee, yani hepsi kırmızı halıda ya da temsil ettiği markaların önünde çok güzel görünüyorlardı.
Hı hı.
Güzel görünüyorlardı. Çok o polemiklere girmem ben, biliyorsunuz. <laughs> Anladım nereye geleceğini ama teşekkür ediyorum.
Peki siz herhangi bir davet aldınız mı? Alsaydınız orada olurdunuz gerçi ama öyle bir davet bekliyor musunuz veya?
Ee, şimdi bir davete gidiyorum işte ben o tarafa.
Aa.
Oralara doğru, evet.
Hı hı. Peki o zaman biz sizi yine yalnız gördük ama
Yine değil.
hep
Yine değil yani. <laughs> Uzun zamandan sonra yalnız gördünüz. Bir müddet böyle.
evet. Peki.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin hepinize.
Sağ olun. Hayırlı sabahlar.
Sağ olun, sağ olun size.